Kız çölün ortasında bir su akıntısı görmüş gibi hissetti. Ona dokunmak için elini uzatır uzatmaz su garip, yoğun ve yapışkan bir maddeye dönüştü. Tam o anda uzaktan bir at sesi duydu. Dikkatlice bakınca parlayan bir tek boynuzlu at gördü. Şans eseri ve tek boynuzlu atın uyarısı sayesinde kum solucanının tuzağına düşmekten kurtuldu. Meğer o yapışkan sıvı solucanın avını yakalamak için kullandığı bir tuzakmış. Ardından tek boynuzlu at ona yaklaştı. Kız ona dokunmaya çalıştığında hayvan aniden geri çekildi ve yavaşça yürümeye başladı. Kız onu bir yere götürmek istediğini hissederek peşinden gitti. Fakat tek boynuzlu at bir kum tepesini geçer geçmez bir anda ortadan kayboldu. O sırada şiddetli bir kum fırtınası patladı. Tek boynuzlu atı bulmak için kız korkusuzca ilerlemeye devam etti. Ancak onu bulamadı. Bunun yerine önünde bir kertenkele belirdi. Kızı yakaladı, sertçe bir kayaya vurdu ve onu yumurtalarıyla birlikte yedi. Karnını doyurup biraz güç kazandıktan sonra yürümeye devam etti. Ama kısa süre sonra başı dönmeye başladı ve bayıldı. Gözlerini yeniden açtığında tek boynuzlu at tekrar belirdi. Fakat bu kez başka bir yöne koşuyordu. Kız onun kendisini çölden çıkarmak istediğini anladı ve peşinden gitti. Yürürken tek boynuzlu at birden durdu. Sanki bir şey hissetmiş gibiydi. Kız eğildi, bıçağını çıkardı ve kazmaya başladı. Kısa sürede yerden bir su pınarı fışkırdı. Huzurla içti, sonra biraz da tek boynuzlu ata verdi. Bundan sonra yollarına devam ettiler. Issız ve garip bir bölgeden geçerken kız aniden açıklayamadığı bir korku hissetti. Ardından yer yarıldı ve devasa bir yaratık ortaya çıktı. Başını kaldırdığında karşısında korkunç bir akrep gördü. Korkuyla yere düştü ve geri çekildi. Akrep ona yaklaşırken kız çevik bir şekilde saldırılarından tekrar tekrar kaçtı. Sonra tek boynuzlu at onu korumak için öne atıldı ve akreple çarpıştı. Ancak akrep keskin pençeleriyle tek boynuzlu atı yaraladı. Bunu gören kızın öfkesi alevlendi ve sihirli güçlerini serbest bıraktı.